Nerede kaldın Maviş? Geç kaldık ama.
Anca gelebildim. Hem niye geç kalmış olalım ki?
Ama abi, Rüzgar doğru söylüyor. Orada top oynayacaktık. Akşama ne kaldı ki?
Aa, top oynayacaktık değil mi? Unutmuştum bunu.
Öyle sözleşmiştik ya. Yaman ilaç götürünce orada top oynayacaktık. Nasıl unutursun?
Ne desen haklısın. Ama bak ne diyeceğim. Hatta biraz vaktimiz var. Dur bir bakayım. Düşünelim biraz. Hızla gidip gelsek, abartmamak şartıyla yeterince oyun oynayabiliriz. Aynalı? Aynalı nerede? O da gelecekti.
Boş versene. Aynalı da gelmedi. Top oynamayalım. Bütün hayallerim neye düştü? Suya düştü. Değil. Tamam, hayallerim karaya çıktı. Böyle demek lazım.
Anca gelebildim. Hadi gitmiyor muyuz?
Çocuklar, oraya kadar bir yarışa ne dersiniz? Ha Rüzgar, var mısın?
Kediye ciğer yer misin diye sorulur mu? Rüzgar bu. Elbette var.
Aa, ben yokum. Oraya kadar yarışırsak top oynarken zorlanırım. Enerjimi idareli kullanmalıyım.
O da bir görüş tabii.
Bir şey mi dedin? Tam duyamadım.
Ya önemli bir şey değil. Havalar ısındı diyordum.
Ne duruyorsunuz? Biraz acele etsek hiç fena olmaz. Ne kadar erken gidersek o kadar çok oynarız. Hadi canlanın biraz.
Evet, tahminimizden daha kolay oldu. Yaman hakkında yanılmışız. Zaten dünden hazırmış. Şehirdekileri sevmediği gibi gözü yükseklerdeymiş. Oo, teklifimize balıklama atladı.
Balıklama mı? Nasıl yani?
Dur orada sen kuzum. Kafamı karıştırma. Sonra anlatırım. Yani anlayacağınız Yaman artık hizmetimizde.
Çok hızlı oldu bu. Burnuma kötü kokular geliyor. Yeni bir tuzak olmasın bu? Sonuçta bu balıklar sandığımızdan zekiler. Bölgelerini bu kadar kolay satmazlar.
Baba öyle değil zaten. Ona buraların kralı olacaksın dedik, öyle ikna oldu.
Kral olacaksın dediniz ve o da yedi. He. Ya çok aptal ya da bu da bir oyun.
Siz hiç merak etmeyin. Kendini ispat edecek. Bize bir hediyeyle gel dedik. Tereddüt bile etmedi. Bugün, yarın. Bilemedin öbür güne hediyeniz hazır olacak dedi. Haber bekliyoruz. Birkaç tane balığı paket edecek bizim için.
Şimdi işler değişti işte. Bu dediğinizi yaparsa iş tamamdır. <laughs> İhanet bir virüs gibidir. Bulaşıcıdır. Hızla yayılır. Bugün Yaman, yarın diğerleri. Tek tek hepsi sıraya girecek ve birbirleriyle yarışacaklar. Jack, evladım, bugün beni mutlu ettin. Dikkatli olun.
Siz keyfinize bakın efendim. Elinizi öpmek için sıraya girecekler. Yavaş yavaş. Kuzum, anlamıyorsun beni. Bir iki gün dedin, bir hafta oldu.
Ben mi anlamıyormuşum? Hayır, asıl siz anlamıyorsunuz. Onların güvenini kazanmak için neler çektim. Günlerdir yara bere içindeyim. Sırf onların güvenini kazanmak için az daha ölüyordum. Onlar artık güveniyor bana ama siz? Sizi anlamıyorum.
İşte kendin söyledin. Sana güvensinler diye canını ortaya koydun. Ya biz ne olacağız? Biz sana nasıl güvenelim? Tedo çıldırmak üzere. Seni gözden çıkardı çıkaracak. Bu durumda senin için yapabileceğimiz hiçbir şey kalmaz, haberin olsun.
Sam, Jack, ikiniz de beni iyi dinleyin. Beni gözden çıkarın, önemli değil ama benden başka güveneceğiniz kimse yok.
Ne demek istiyorsun sen kuzum? Bizi bu kadar aciz mi sandın? Biz iyiliğin için diyoruz. Yoksa sana da bir başkasına da ihtiyacımız yok.
Olabilir ama ben size yardım edersem siz yorulmazsınız. Buraları en iyi bilenim. Bu balıkların ne kadar çok zeki olduklarını hayal bile edemezsiniz.
Lafı uzatmaya gerek yok. En fazla 2 gün. 2 gün içinde bir şey yaptın yaptın. Aksi takdirde...
Aksi takdirde
Bunun aksini düşünmek bile istemezsin kuzum. Buralarda kral olmayı bırak, nefes bile alamazsın.
2 gün. İyi, yeterince zamanım var.
Hey, sana diyorum. Nereye daldın?
Hı? Bana mı seslendin?
Yo, sana değil, kuşlara seslendi. Gelin bizi alın buralardan uzak diyarlara, engin göllere, soğuk sulara götürün diyor.
Dalga geçme Aynalı. Pamuk nerede kaldı onu düşünüyordum. Dalmışım. Hem siz de merak etmiyor musunuz onu? Koca bir ay geçti görmeyeli.
İyi balık lafın üzerine gelir. Doğrusu ben de merak ettim. Bunca zamandır hasta ziyaretine gideceğiz. Derya teyze izin vermedi.
Pamuk canım arkadaşım. Nerelerdesin? Ne kadar çok özledik.
Siz iki de hayırsızlar. Günlerdir hasta hasta yatıyorum. Biriniz çıkıp gelmedi. Gördüğüm kadarıyla gayet keyfiniz yerinde.
Öyle deme Pamuk. Bize haksızlık yapma. Hepimiz seni çok merak ettik. Ama ziyarete gelmemize izin çıkmadı.
Biliyorum. Şaka yaptım zaten. Selamınızı alıyordum hep. Hastalığın bulaşıcı olduğu için ziyaretçilere izin yoktu. Neyse boş verin şimdi. Herkes iyi mi? Hepinizi çok özledim.
Dün bahsetmiştim sana. Yaman'ın hediyesini. Bir ondan biraz rahatsızlık vardı ki o da iyileşti. Hatta bugün bizi gezdirmek için davet etti. Birazdan gideceğiz.
Pamuk sen de gelsene. Biraz açılırsın.
Aslında hiç fena olmaz. Gerçi Derya teyze fazla yorma kendini demişti ama çok sıkıldım. Hep beraber gidelim.
Yuppi! Bugün çok güzel bir gün olacak. Yaşasın!
V, Y, Z. Bunlar da son harfler.
V, Y, Z. Anladım.
Dur birer örnek verelim. V, vadi, Y, yaman. Bu iyi oldu. Z de zaman. Şimdi tekrarla ve dersimiz bitsin.
Yaman ne zaman vadiden gelecek? Oldu mu?
Çok güzel oldu. Yaman Vadi'den birazdan gelecek. <laughs>
Oo çocuklar, hoş geldiniz. Hayrola, buralarda ne arıyorsunuz böyle?
Yaman'la sözleştik. Top oynayacağız. Bir de... Tamam söylüyorum. Biraz çevreyi gezdirecek. Yani daha önce görmediğimiz yerleri.
Nasıl yani? Bilgemen'in haberi var mı?
Merhaba çocuklar. Geldiniz mi?
Yaman, hayırdır? Çocukları nereye götürüyorsun?
Haberiniz yok mu? İzin alın demiştim oysa. Aa, yoksa izin almadıysanız olmaz biliyorsunuz.
Ama ne olacak ki? Hem yalnız mı gidiyoruz? Yaman söylesene, bir sorun çıkabilir mi? Sen varsın yanımızda.
Maviş, planımızı bozma. Bak kaç gündür ilk defa çıkıyorum.
Pamuk, sen de mi geldin? İyisin değil mi?
İyiyim. Planımızı bozmasan daha iyi olacağım. Baksana herkes ne umutla gelmiş.
Öyle olsun. Ama Yaman, bütün sorumluluk sende, haberin olsun.
Oo, sen hiç merak etme. Hiçbir şeycik olmaz.
Gidelim mi? Ne bekliyoruz o zaman?
Yaman, Yaman! Sakın bir şey oldu deme, sakın!
Merak etme, bir şey yok. Herkes güvende.
Güvende derken, neredeler şimdi?
Çocuklar, çocuklar, sakin olun bakayım. Ne oluyor? Anlamadım.
Öğretmenim, özür dilerim. Size anlatmadım. Yanlış yaptım. Bizim arkadaşlar kimseden izin almadan Yaman'la şehrin dışına gezmeye çıktılar.
Ne demek habersiz? Sen mi izin verdin yoksa? Ne oluyor? Neredeler şimdi?
Merak etmeyin efendim. Korkulacak bir şey yok. Hem Maviş'in suçu da yok. Size haber vermeyi unutmuşlar. Sonra eğlenceleri bozulmasın diye Maviş sessiz kaldı o kadar.
Anlaşıldı. Bu konuyu sonra konuşuruz sizinle Maviş. Çocuklar nerede?
Mağaradalar. Merak etmeyin. Mağaranın girişini koca bir kayayla kapattım. Jack o sivri burunuyla açamaz orayı.
Hangi mağaradan bahsediyorsun Yaman? Hani geçen sene beni sakladığın mağara mı?
Ne zaman? Ne zaman seni sakladım oraya? Ha, o gün hatırladım. Evet, evet, o mağara işte. Hay aklınla bin yaşa. Nasıl da unutmamışsın.
Kesin artık güvenliği de şu olayı doğru dürüst anlat.
Çocukları gezdiriyordum. Birden Tedo'nun adamlarıyla karşılaştık. Onlarla başa çıkabilirdim aslında. Ama çocuklar yanımdaydı, zarar görmelerinden korktum.
Oo, kimleri görüyorum buralarda? Kuşlar kafesinden çıkmış. Ne güzel, ne güzel. Yaman, Yaman. Sürünün bekçisi sen misin yoksa?
Hayrola, itirazın mı var?
Yo, bana göre hava hoş. Biz iki kişiyiz. Sen teksin. Minikleri saymasak tabii. 2'ye 1 oynayacağız galiba. He? Ne dersin?
Çocuklar, siz burada beni bekleyin. Biraz karanlık olacak, korkmayın. Yardım alıp geliyorum.
Yine sen çocukları o canavarlarla yalnız bırakıp geldin ha?
Olur mu efendim? Kimse kolay kolay o mağaraya giremez ki. Hem tek başına ikisiyle baş edemezdim. O yüzden yardım için geldim. O taşı ne olursa olsun kaldıramazlar, merak etmeyin.
Bu yolu tam tersinden geçtim ben. Bu yüzden biraz karıştırabilirim ama merak etmeyin, az kaldı. Birazdan mağaraya vararız.
Sen şu işi bir anlatsana. Ne işin vardı mağarada?
Sorma. Yine aramız limoni olduğu bir vakitte. Yaman'la takılıyorum o aralar. Buralarda dolanırken kahraman ve bilgemen geçiyorlardı. Beni Yaman'la görmesinler diye mağaraya girdim. Yaman bu. Mağaranın girişini koca bir kaya ile kapadı.
Çocuklar, korkmuyorsunuz değil mi? Böyle rahat rahat konuştuğunuza göre.
Aslında yani dikkatimiz dağılsın diye konuşuyorum.
İyi o zaman. Ama endişeye gerek yok. Ben buradayım.
Devam edeyim mi?
E tabii. Ne oldu sonra? Nasıl çıktın?
Anlatayım. Yaman mağaranın ağzını kapadı ve çekti gitti. Bilgemen uzaklaşsın gelir açarım dedi. Ama ne gezer. Bekle bekle gelmedi. Böylece bu gizli geçidi keşfettim. Buradan çıktım yani.
Biraz sessiz olun. Ses, çocukların sesi galiba.
Bulacağımı biliyordum. Gittik gari. Acele edelim. Karanlıkta çok korkmuşlardır. Merhaba. Öyle suratını asma. Çocuklar iyi.
Öyle. İyilermiş. Yani sevindim.
Hiç sevinmişe benzemiyorsun. Daha çok gemisi batmış kaptana benziyorsun.
Çocukların başına bir şey gelecek diye korktum.
Tamam işte, kurtuldular. Benim gibi orada hapis kalmadılar.
Benim gibi derken...
Beni oraya kapattığın günü unuttun galiba.
Nasıl yani? Sonradan gelip çıkarmadın mı?
Ne gezer? Unuttun beni o karanlıkta. Belki de bilerek bıraktın. Neyse, günahını almayayım şimdi. Geçmiş gün hatırlamazsın bile. Bu sayede mağaranın gizli çıkışını buldum işte. Fena mı oldu? Bak bugün işe yaradı.
Efendim anlamıyorum. Gözümüzün önünde mağaraya kapatıldılar. Tek bir girişi vardı. Üstelik ne olur ne olmaz diye Sam orada mağaranın girişinde bekledi. Hızlıca Anton'u alıp vardık. Taşı parçaladık ve içeri girdik. Ama kimse yoktu. Mağara bomboştu. Buhar oldular sanki.
Mazeret dinlemekten bıktım artık. Bir aydır, bir aydır bir arpa boyu yol alamadık. Beceriksizler! Bana o Yaman'ı getirin. Yaman'ı getirin hemen!
Avan, dün iyi iş çıkardın.
Sağ ol öğretmenim.
Ben bu Yaman'dan huylanmaya başladım.
Ne oldu ki? Bilmediğim bir şey mi var?
Bilmiyorum. Bir anda iyi olmaya başladı. Sürekli bizimle ve bela ardı sıra gelip duruyor. Evham mı yapıyorum ne?
Öğretmenim, evham ne demek?
Evham, delilsiz ve sebepsiz bir karar vermek. Yani Yaman'dan şüpheleniyorum. Ama bir nedeni yok.
Ben de şüpheleniyorum. Ama galiba benimki de evham. <laughs>
Merhaba arkadaşlar, ben Maviş. Kanalımıza yani Maviş'in Dünyası'na hoş geldiniz. Birbirinden eğlenceli maceralarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip altına yorum yazarsanız çok mutlu olurum.